İzmirTube ekranlarından herkese merhabalar. Ben Şebnem Şengez. İzmir'den haberlerle karşınızdayız. Çiğli tramvay hattı için çevre yolu istasyonunu Ataşehir Mahallesi'ne bağlayacak tramvay viyadüğünün imalat çalışmaları tamamlandı. Tramvayın çevre yolunun üzerinden geçebilmesi için Atakent Köprülü Kavşağı bölgesinde üç Mart'ta başlayan ve bir ay sürmesi planlanan çalışmalar ekiplerin yoğun mesaisi sayesinde on altı gün önce bitirildi. Bölgede trafik akışı eski düzenine döndü. Kemalpaşa Ulucak Atık Su Arıtma Tesisi yirmi iki Mart Dünya Su Günü'nde hizmete açıldı. İzmir'in en büyük organize sanayi bölgesini barındıran Kemalpaşa'da hizmete giren ileri biyolojik atık su arıtma tesisi, atık suyun arıtılmadan doğaya ulaşmasının önüne geçecek. Çevreyi ve su kaynaklarını koruma amacıyla inşa edilen tesis, Gediz Deltası'nın korunması ve temiz kalması için de büyük önem taşıyor. Manisa Salihli'deki Marmara Gölü Yaşasın etkinliğinde konuşan Ege Belediyeler Birliği ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Manisa'nın Ege'nin tam ortasında bir çölün oluşmasını hep beraber engelleyeceğiz. Tekelioğlu köyünde gölün suyla buluşması için elimizden ne geliyorsa yapacağız dedi. Aralık iki bin on dokuzda Seferihisar'da hizmete giren İztaşıt otobüsleri artık Kiraz'da da çalışmaya başladı. üç hatta toplam dokuz otobüs gittiğin kadar öde tarifesi dahilinde faaliyet gösterecek. İztaşıt Kiraz otobüsleri İzmir Otogar, Ödemiş ve Beydağ hatlarında hizmet verecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Buca cezaevi arazisini konut yapılaşmasını açacak bir plan değişikliğine kesinlikle karşı olduklarını söyledi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sunduğu cezaevi arazisini kapsayan parsellerle ilgili mevcut planlardaki yeşil alan miktarının azaltılarak konut için alan ayrılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bu kabul edilebilir bir durum değil, Buca'nın daha fazla betona değil yeşil alana ihtiyacı var dedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Zübeyde Hanım Huzurevi'nde çocuklar ve yaşlılar arasındaki kuşaklar arası etkileşimi artırmak için yapılan gelenekselleşmiş ilkokul yardım etkinliği tamamlandı. Huzurevi sakinlerinin yangın tüpü, soba kovası, mikrofon gibi bağışları Tire'deki Küçük Kemerdere İlkokulu'na ulaştırıldı. Büyükşehir Belediyesi de okul bacaları ve yağmur oluklarını yaparak bahçe parke taşı döşeme işlemlerini tamamladı. İzmir Büyükşehir Belediyesi, İzmir'in kurtuluşunun yüzüncü yılını kutlama etkinlikleri kapsamında kuracağı ana evi için bağış kampanyası başlattı. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz otuz yıllarına ait dönemin ruhunu yansıtan her türlü eşyanın sergileneceği ana evine bağışta bulunmak isteyenlerin İzmir Büyükşehir Belediyesi Ahmet Piriştina Kent Arşivi ve Müzesi ile temasa geçebileceği belirtildi. İzmir'in haberlerini şimdilik noktaladık. Haftaya tekrar İzmirTube ekranlarında olacağız. Hoşça kalın.